Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle mangala nasıl oynanır onu göstereceğiz, anlatacağız. Mangala şöyle bir kutu içerisinde satılıyor arkadaşlar. Bir Türk oyunu, Türk strateji oyunu. Ta geçmiş yıllardan, yani tarihimizde ecdadımızın oynadığı bir oyun. Osmanlı'dan, Orta Asya'dan falan oynandığı söyleniyor. Arkadaşlar nasıl bir oyun? Peki ondan bir bahsedelim. Şöyle elimizde bir düzenek var. 12 tane kuyumuz ve 2 tane de hazinemiz var arkadaşlar. Şimdi toplamda 48 tane taşla oynanıyor. Bu 48 tane taşı dörderli olacak şekilde bu 12 kuyuya yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, her kuyuya dörder tane olmak üzere bütün taşlarımızı yerleştirdik. 2 kişiyle oynanıyor. Bu sıra rakip oyuncunun sırası. Bu sırada benim sıram. Peki buradaki amaç ne? Bunlar hazinelerimiz dediğimiz gibi. Herkesin hazinesine en çok taşı yerleştirmesi, en çok taşı biriktirmesi. Hedef bu. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Birkaç tane kuralımız var. Zor değil, kolay bir oyun. Bir iki dinleyip tekrar ederseniz rahatlıkla öğrenebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar kurayla artık nasıl yaparsanız bir oyuncudan başlıyoruz. Başlayalım. Mesela kurada ben çıkmış olayım ve ben başlıyorum. Şuradaki bir hazineden arkadaşlar 4 tane taşımı aldım. Taşları dağıtarak oyuna devam edeceğiz. Aldığım kuyu da başta olmak üzere kuyuya 1, 2, 3 ve 4. Her zaman her oyuncu kendi sağına doğru olmak üzere birer birer bırakarak taşları dağıtıyoruz. Peki birinci kuralımız. Eğer kendi hazinemize en son taşı, zaten bu oyun hep son taş üzerinden ilerliyor. Bakın ne yaptım? 4 taşı aldım. 1, 2, 3, 4. Son taşım kendi hazineme geldiği için ben şanslı bir durumdayım. Kendi hazinesine gelen oyunu tekrarlar. Yani yine aynı oyuncudadır sıra. Peki ne yapayım? Diyelim ki şuradan 4 taşı aldım. Tekrar söylüyorum. Aldığımız kuyu başta olmak üzere dağıtıyoruz. Buradan sonrasında karşı oyuncunun kuyularına bırakarak devam ettik. Bundan sonra arkadaşlar karşı oyuncuya sıra geliyor. Karşı oyuncu da kendi sırasından aynı şekilde devam edip mesela onun yerine oynamış olayım arkadaşlar. Karşı oyuncuymuş gibi aldım 4 tanesini.
Bıraktım. Yine sıra bana geldi. Şimdi arkadaşlar ikinci kuralımızı söyleyeceğim. Şimdi diyelim ki ben şuradan taşlarımı aldım. 1, 2, 3, 4 ve 5. İkinci kural çok önemli. Eğer bıraktığımız kuyudaki taş sayısı çift ise, bakın rakip oyuncunun tarafındaki kuyulara bıraktığımız son taş o kuyu çift yapıyorsa biz o kuyudaki bütün taşları kendi hazinemize alabiliyoruz. Ben en son bu kuyuya attım. Baktım 6. 6 ise buradaki taşların komplesini alıp kendi hazineme katabiliyorum. Şimdi yine sıra karşı tarafa geçti. İkinci kuralımız da buydu. Peki tek taş kaldıysa eğer tekrar buraya koymuyoruz tabii ki. Yan tarafa koysun rakibimiz. Şimdi arkadaşlar diğer kuralıma geçeceğim. Şöyle rastgele ayarlamış olayım arkadaşlar. Yani şu an sadece göstermek için anlatacağım size. Diyelim ki şuradan da bir tane alayım. Diyelim ki oyunumuz böyle. Sırada bende. Ben bu 3 taşı alıyorum. Bu da diğer kuralımız. Önemli olan diğer kuralımız. Dağıtmaya başladım. Bu son bıraktığım, zaten son taşlar önemliydi. Son bıraktığım taş kendi tarafımda ve yalnızsa arkadaşlar bu durumda avantajlı duruma geçiyoruz. Tek ve yalnız. O zaman rakibin karşı kuyusuyla beraber kendi taşımı da beraber hazineme aktarabiliyorum arkadaşlar. Neymiş tekrar söyleyeyim isterseniz. Bakın şöyleydi az önce. Şurada da birkaç tane taş olsun. Ne yapıyorum? Bakın aldım. 1, 2, 3 dağıttım. Son taşım kendi tarafımda ve yalnız. Bu durumda karşısındaki rakip kuyuyla beraber bunları alıp kendi hazineme ekleyebiliyorum. Arkadaşlar oyun bu şekilde devam ediyor. Önemli kuralları. Oyun bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bilmeniz gereken az önce söylediğim 3 kuralı muhakkak çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında diyelim ki arkadaşlar oyunu dağıta dağıta bitirdik. Yani rakiple beraber oynadık. Birazcık tek elimle çektiğim için zor oluyor. Şöyle birer tane kalsın. Burada bir söyleyeceğim bir kural. Diyelim ki ben de şöyle fazlaca taş var arkadaşlar. Ben bu taşları dağıtmaya başladım.
Dağıtıyorum. Arkadaşlar karşı rakibin hazinesine hiçbir zaman taş koymuyorsunuz. Ona geldiğiniz zaman onu atlayıp kendi sıranızdan devam ediyorsunuz. Bu da diğer kuralımızdı. Bu da sonuncu kuralımız olsun. Arkadaşlar en sonunda taşları ilk bitiren taraf, mesela diyelim ki ben taşları bitirmiş olayım. Yani benim tarafımdaki taşlar komple bitmiş olsun. Bu durumda ben avantajlıyım. Şu pozisyonda karşı rakibimizin bütün taşlarını alıp kendi hazineme koyuyorum. Şu an zaten her şey doğaçlama, rastgele oldu birazcık. Koydum. En sonunda buradaki hazinedeki taşları sayıyoruz. Kimin taşı daha fazlaysa o kazanmış oluyor. 5 set şeklinde oynanıyor arkadaşlar. En fazla yapan kazanıyor. Yani kazanan oyuncu 1 puan, kaybeden oyuncu 0 puan kazanıyor. Eğer beraber olursa da yarım puan kazanılıyor. Bu şekilde gerçekten de güzel ve eğlenceli bir oyun. Tekrar tekrar oynanılarak pekiştirebilirsiniz. Muhakkak tavsiye ediyorum sizlere de. Güzel bir oyun. Başlangıçta sıkıcı gelebilir. Daha doğrusu anlama kısmı zor gelebilir. Ama bir iki tekrarla beraber rahatlıkla oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.